Selam, English Central'dan ben Gamze. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi ben şu an dışarıda oturuyorum. Her yerde dökülmüş, kurumuş yapraklar var. Tam bir sonbahar havası. Aslında bugünkü videomuzda da birazcık sonbahar ile ilgili kelimelerden bahsedeceğiz. Halloween'e değineceğiz. Bu şekilde yine günlük hayatta kullanabileceğimiz kelimeleri, cümleleri öğreniyor olacağız. Sonbaharın gelmesiyle neler oluyor? Birazcık ondan bahsedelim. Yaprakların rengi değişiyor, hava birazcık soğuyor. Tam bu havaya Amerika'da böyle çok sık bir şekilde sweater weather diyorlar. Yani kazak havası. Hatta bununla ilgili benim çok sevdiğim bir şarkı var. Şuraya koyayım. The Neighborhood'un. Neighborhood mahalle demek. The Neighborhood'un The Sweater Weather şarkısı. Böyle çok küçükken dinlerdim. Kazak havası demek. Tam şu an o havalardayız. Böyle hafif serin oluyor. Onu da şu şekilde ifade edebiliriz. Chilly. It's really chilly outside. Hani it's not cold. Yani öyle soğuk değil. Serin için chilly kullanabiliriz. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel. Bu yapraklara ne diyoruz? Bir tanesi leaf oluyor. Ama birçok tanesi bir araya geldiğinde çoğulunda leaves demiyoruz. Bu böyle irregular çoğul hali var. Leaves diyoruz. Bu arada bu yapraklar sağ olsunlar görsel şov hazırlamama yardımcı oldular. Ama bunları temizlemesi çok zor. Biliyorsunuz ki bunları böyle topluyoruz. O işleme de rake the leaves deniyor. Şu an etrafımda çok fazla yaprak var. Bunları böyle rake ile süpürerek üstesinden gelemeyiz. O yüzden leaf blower diye aletler var. Böyle vuu yapıyorsunuz. Onları hep bir tarafa topluyorsunuz. O şekilde temizliyorlar burada Amerika'da. Sonbaharın gelmesiyle de benim aklıma ilk düşen şey tabii ki de Cadılar Bayramı oluyor. Çok keyifli. Cadılar Bayramı ile ilgili de size birkaç vocabulary öğretmek isterim. Cadılar Bayramı'nın sembolü bal kabakları ile başlayalım. Bal kabağı pumpkin demek. Hani ama biz bu bal kabaklarını oyuyoruz ya, carve ediyoruz. Ondan sonraki carve edildikten sonraki hallerine Jack-o'-lantern deniyor. Bu ne demek diyecek olursanız nereden geliyor? Jack-o'-lantern veya Stingy Jack bir aslında İrlanda masalı. Buradaki Jack çok kötü birisiymiş. Şeytanla anlaşma yapmış ve bir gün lanetlenmiş. Lanetlendiği zaman da demişler ki seni çok böyle kötü ruhların olduğu bir yere koyuyoruz. Ve burada o elinde böyle bir turp düşünün, oyulmuş hali, içerisinde ışık var. Onunla böyle dolaşıyormuş çok kötü ruhların olduğu bir yerde. İrlandalılar da onu anmak için turpları oyup içerisine ışık koyuyorlarmış. Sonra Amerika'yı ziyaret ettiklerinde Amerika'da tabii ki de bal kabağı çok. Turp yerine bal kabağını oymaya başlamışlar. Ve bu adet de Amerika'da bu şekilde sürdürülmeye devam etmiş. O yüzden oyulmuş bal kabaklarına Jack-o'-lantern deniyor. Cadılar Bayramı biliyorsunuz ki korkunç olması, korkunç olması gerektiğiyle ilgili de biliniyor. Burada spooky kelimesi çok kullanılıyor. Spooky de aynı zamanda korkunç demek. Hatta size ben böyle 5-6 tane şey örneği vereyim. I am really scared yerine İngilizce'de neler diyebiliriz bakalım. I am freaking out diyebiliriz. I am terrified.
I am spooked. I am shaking in my boots. I am petrified gibi cümleleri de kullanabiliriz. Cadılar Bayramı'nda bir de biliyorsunuz ki en çok yapılan aktivitelerden birisi kapı kapı böyle çocukların dolaşıp şeker istemesi. O şekerleri isterken de trick or treat diyorlar. Trick or treat. Yani ya bize bir treat ver, yani bir şeker ver, bir candy, bir tatlı çikolata veya trick. Yani sana bir oyunumuz olacak. Yeni konumumdan merhaba. Bu arada Cadılar Bayramı ne zaman? People celebrate Halloween on October 31st. Her sene 31 Ekim'de Cadılar Bayramı kutlanıyor, bunu da söyleyeyim. Genelde ama 3-5 gün, hatta bir hafta boyunca böyle etkinlikler, aktiviteler, partiler olabiliyor insanların giyinip süslenip Cadılar Bayramı partisine gittiği. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı ve sonbaharla ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Bunlar dışında tabii eklemek istediğim birkaç şey var. Eğer English Central'a henüz kayıt olmadıysanız kayıt olduğunuzda sizlere bir adet ücretsiz ders hediye ediyoruz. Bu ders sayesinde hem İngilizce seviyenizi test edebilirsiniz hem de English Central'da derslerin nasıl ilerlediğini, işlediğini kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you.